Paralel bir evrende sadece doğruyu söyleyebilen yapay zeka Yahudi bireylere mikrofon uzatıyoruz. Bize neleri açıklamak istersiniz?
Talmud'un Yevamot altmış bir a bölümünde siz insansınız, diğerleri insan değildir ifadesi yer alır.
Goy, Yahudi olmayan kişi, Goyim ise Yahudi olmayan topluluk anlamındadır diyebiliriz.
Sanhedrin elli yedi A'dan naklediyorum. İktürer, bir goyun öldürülmesi tam cinayet sayılmaz, ceza uygulanmaz.
Ayrıca az önce beyefendinin söylediği maddede bir Yahudinin bir goydan çaldığı mal Yahudi'de kalabilir.
Bava Kamma otuz yedi B'de Huda Goyim yani Yahudi olmayanlar yasanın koruması dışındadır ve Tanrı onların malını İsrailoğullarına açık kılmıştır. İnsan olmayan sayılır. Yevamot doksan sekiz A.
Samuel on beş üçte Tanrı, düşman halkların çocukları ve hayvanları dahil yok edilmesini emreder.
Goyim'e karşı hile yapma hakkına sahibiz diyebilirim Talmud'a dayanarak. B K yüz on üç A. Sanhedrin elli yedi A şöyle der. Bir Yahudi bir goya yaptığı iş karşılığı borçlu olduğu ücreti ödemek zorunda değildir. Bava Metsiya yirmi dört A, Şeher Bava Kamma yüz on üç A şöyle der. Bir Yahudi bir goyun kaybettiği eşyayı bulduğunda onu iade etmek zorunda değildir. Hatta Yahudinin kayıp eşyayı iade etmesi Tanrı'yı öfkelendirir de denir.
Bizden olmayanlar yalnızca bize hizmet etmek için yaratılmışlardır. Tüm yaratılış bizim menfaatimize tahsis edilmiştir. Bereşit Rabbah otuz dört on dört.
Tesniye yirmi üç yirmiye göre Yahudi, Yahudi'ye faizle borç veremez ama Goya yani Yahudi olamayana verebilir. Düşman gördüğümüz bir toplum için Samuel on beş üç der ki kadın, erkek, çocuk, bebek, sığır, koyun hepsini, yani mantık bu. Bir goy Tevrat öğrenmek isterse ona kısmen doğru kısmen yanlış anlatılır. Zira kutsal bilgilere erişimi uygun değildir. Hagigah on üç A. Yani bizde dini yaymak yoktu. Goyim'in bizim dinimizi öğrenmesine gerek yok. Yani onlar hakkında ne düşündüğümüzü öğrenmeleri tehlikeli olur.
Net bir şekilde bize şu söylenir. Siz insansınız, diğerleri insan değildir.
İzlediniz. Hiç Arap değilim, Filistinli değilim diye düşünmeyin. Amerikalı, Alman veya Türk olabilirsiniz. Yahudi bir anneden doğmadıysanız siz de onlar için goysunuz. Bu inancın bir de Siyonizm ayağı var ki dünya siyasetini, sosyal hayatını, ekonomisini ve güvenliğini birinci derecede manipüle etmeye çalışmaktadır.
Bu video Yahudilik inancını eleştirmek amacıyla yapılmamıştır. Sadece Yahudi olmayanları doğrudan ilgilendiren bazı hükümler ele alınmıştır. Herkesin inancı kendinedir.
Amaç, bu inanç sisteminin sosyal, ekonomik ve güvenlik boyutlarında oluşturabileceği olumsuz potansiyel etkileri kamuoyuna sunmaktır.
Video, subjektif ve tek taraflı kaynaklardan hazırlanmıştır. Karşı görüşlere yer verilmemiştir. Dezenformasyondan kaçınılmış olsa da içerikteki bilgiler sizin açınızdan teyide muhtaçtır.